Evet, sizi böyle alıyoruz. Sayın Genel Başkanımızla.
Misafirlerimizi böyle alalım. Şu sol tarafta ve sağ tarafta. Burası kalabalık oldu. Görüntü açısından burada.
Öncelikle bu buluşmamızın, bu görüşmemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu toptancı anlayışın aslında tabii ortadan kaldırılması lazım. Şunu kastediyorum. Orada bazı terörist unsurlar araya karışıp girmiş olsa bile oradaki bütün öğretim görevlilerini bu kararı protesto eden ve öğrencilerin hepsini bir terörist olarak ortaya koymak uygun bir yaklaşım olmadığını düşünüyoruz. Burada elbette ki oradaki terörist unsurları tasvip etmemiz asla mümkün olamaz. LGBT propagandasını tasvip etmemiz asla mümkün olamaz. Kabe-i Muazzama'nın örtüsüne yapılan, resmine yapılan saygısızlığı en şiddetli şekilde elbette ki kınıyoruz. Ancak bunların dışında oradaki binlerce öğrencinin, öğretim görevlisinin terörist ilan edilmesi gerginliği arttırmaktan, kutuplaştırmadan başka bir işe yaramamaktadır. Bir defa bu kadar terörist Boğaziçi Üniversitesi'nde geziyorsa devlet ne yaptı? İçişleri Bakanlığı ne yaptı? Onlar niye üniversiteyi bu kadar etki altına alana kadar, ele geçirene kadar bir tedbir alınmadı? Türkiye'de şu andaki mevcut anayasa 12 Eylül rejiminin, 12 Eylül döneminin halen daha kalıntılarını içinde barındıran bir anayasadır. Bugüne kadar 20'den fazla kez bir takım rötuşlar yapılmaya çalışılsa da tam manasıyla uygun bir hale gelmemiştir. Ve bunu milli görüş olarak biz zaten yıllardan beri de ifade ettik. Elbette ki hakkı üstün tutan, adil, adaleti temel alan bir anayasanın ve bütün toplum kesimlerine, her vatandaşına adil bir şekilde yaklaşacak bir devletin, bir işleyişin ortaya çıkmasına vesile olacak bir anayasanın yapılması, milli, yerli, sivil bir anayasanın ortaya konması son derece önemlidir. Mevcut anayasada artık rötuşla ve iyileştirmeyle bir yere varılması da zor gözüküyor. Daha bir ittifakla ilgili konuşmak için erken olduğunu düşünüyoruz. Bu Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi bir nezaket ve hayırlı olsun ziyaretiydi. İnşallah biz de mukabil ziyarette bulunacağız. Şimdiden Türkiye gibi bir ülkede her hafta bir parti kuruluyor. Her gün sabah akşam gündem değişiyor. 24 saat çok uzun bir zaman Türkiye'de siyasette. Dolayısıyla yeni şartlar, yeni denklemler, yeni konjonktür her şeyi değiştirebilir. Şimdilik sadece sorunlarımız olduğu, bu sorunların ne olduğunun teşhisi ve bunların çözülmesi için elimizden gelen katkıyı yapacağımızı başkanımız da biz de karşılıklı olarak ifade